Duhan abi de hepinizden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BRAWL STARS oynayacağız. Ve süper bir şey oldu arkadaşlar. Griff çıktı. Griff, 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 Griff çıktı. Griff. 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 Bakın. Griff'in görevini de tamamladım. Burada 15 maç kazan görevi vardı Griff'in. Bakın tamamladım. Hatta onun için video çekmiştim ama yanlışlıkla sildim, o yüzden baştan çekiyorum. Evet arkadaşlar, bugün bir görevi tamamlamaya çalışacağız. Evet, bugün bir görevi tamamlamaya çalışacağız. <laughs> Şu anda biz Sinop'ta köydeyiz de arkadaşlar. Nasıl desem, teyzem şu anda kameradan bakıyorum. Teyzem kameralardan bakıyorum, teyzem kazları kovalıyor bizim köyde. Du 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 bu bu. Bu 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 ba ba bari bari ba bari da di da di do do da di da di do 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 di do do.
Ulan kazları bak. Kazların fotoğrafını çekeceğim. Çok güzeller.
Seni kameradan gördüm, çok komiksin.
Sen bana komik mi dedin lan?
<laughs> Evet arkadaşlar, demin yanımda teyzem vardı. Evet arkadaşlar, böyle devam ediyoruz. O görevi tamamlayınca bir tane büyük kutu açacağım arkadaşlar. Eğer içinden karakter çıkarsa onları birkaç maç atacağım. Eğer çıkmazsa videonun sonuna geleceğim arkadaşlar. Evet. Niye herkesin adı Lucas? Lucas. Lucas gel eve, yemek pişti. Arkadaşlar demin köfte ekmek yedim. Canınızı çektirmek istemem. Sadece söylemek için diyorum. Gel buraya. Hayır. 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 Onu. Aha. Aha şimdi naneyi yediniz. Yeah. Aha. Saldır. Yeah. Saldırın. Hücum. Saldırmayın. Robotun canı çok azaldı. Buradaki en güçlü karakter Nita arkadaşlar. Nita iki vuruşta beni gebertiyor. Bu arada arkadaşlar Griff'in gifine bakar mısınız? Bakın şurada. Noktanın olduğu yerde. Uy, çok şirin. Bakın basacağım. Uhu. Griff'in pini çok şirin. Griff'in pini çok şirin.
Griffin pini çok şirin. Griffin pini çok şirin. Griffin birileri geldi. Griffin pini çok şirin. Griffin pini çok şirin. Griffin pini çok şirin. Şirin, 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 şirin. Şirin. 10 düşman yok edersem arkadaşlar görev tamamlanıyor. Ve bu arada arkadaşlar birazdan Griffin bilgilerine bakacağım. Ve bu arada arkadaşlar Griffin kafasındaki şey yazar kasa. Bir tane hayat hikayesi vardı da orada gördüm. Soyguncular geliyor. Crow ile Bull. Crow ile. Ondan sonra Griff'i fırlatıyorlar. Griff'in kafasına yazar kasa giriyor ve özel güçlere kavuşuyor. Yazar kasa da nasıl özel güçlere kavuşturuyorsa. Mama. Dört düşman kalmış. Arkadaşlar bu galiba en kısa BRAWL STARS videom olacak. İnşallah karakter ya da aksesuar çıkar. Aksesuar çıkarsa da aksesuarı deneyeceğim birkaç maç. Karşıda Buzz var. Bende de Griff var. Aa, Buzz vs Griff. En iyi savaş. Arkadaşlar Buzz vs Griff kazanana bakıyoruz şu anda.
O Griff. Yani arkadaşlar ben Buzz'ı tutuyorum çünkü biliyorsunuz kaç videodur söylüyorum. Benim en sevdiğim karakter Buzz arkadaşlar. Buzz, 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 Buzz. Benim en sevdiğim karakter Buzz. Benim en sevdiğim karakter Buzz. Benim en sevdiğim karakter Buzz. Ama arkadaşlar burada Griff kazandı. Griff'e tebrik ediyorum. Tebrik, tebrik, tebrikler. Tebrikler Griff. Tebrikler. Ama arkadaşlar Griff de çok güçlü bir karakter. Ama Buzz Max olunca Max Griff'i kimse yenemez. Griff dedim. Max Buzz'ı kimse yenemez. Max Buzz. Aa, Bibi'yi öldürdüm. Bakın ne kadar güçlüyüm. Benim adım Griff. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videomuza hala diyoruz. Hala diyoruz. Hala diyoruz ve videomuza devam ediyoruz. Yeni bir slogan buldum. Bu arkadaşlar. Hala devam ediyoruz. Hala diyoruz. Hala diyoruz. Hala diyoruz ve videomuza bir düşman sonra devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar bizim alt katımız cinli köy. Yani altta cinler var. Bu köyde cinler var. Ama sadece öğlenleri, akşamları çıkıyorlar. Bir de sürpriz anlarda bizi korkutmaya geliyorlar. Ben gördüm. Hatta onu videoya aldım yakında YouTube'da. Harry Potter. Size söylemedim mi? Bülbül kuşu. Bu takma adım. Takma adım Bülbül kuşu.
Şimdi arkadaşlar büyük kutu açacağız. Büyük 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 büyük. Hadi. 110. 2 yazdı. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geliyoruz. Hepinize görüşürüz. Hoşçakalın. Bye. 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 Bye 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 bye. Bir dakika arkadaşlar. Bye. Bye. Bir de Griff'in sesini duyun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda Griff'in sesi geliyorsa like atın arkadaşlar, çünkü ben duyamıyorum videodayım diye. Hepinize görüşürüz. Hoşça kalın. Bye bye.